Ayrıca insanlık tarihinin bir 10 senesini de değerlendirmek bana düşmez diye düşünüyorum.
Niye abi? Niye sana düşmesin? Değerlendir gitsin işte, ne var? Her şeyi değerlendiriyorsun. Bunu da değerlendir.
Ben değerlendirmiyorum kardeşim. Ben değerlendirmiyorum. Siz isterseniz değerlendirin. Sen değerlendir, sen de değerlendir. Sizden ricam benim neyi değerlendirip değerlendirmediğim konusunda da beni siz değerlendirmezseniz eğer sevinirim bu konuda. Ayrıca benim zevklerim sizin nezdinizde makul bir zemine oturmak zorunda da değil. İstersen ben sana bir sunum hazırlayayım. Beğenmezsen beni Face'ten silersin, oldu mu?
Ya.
Bir dönemin özelinde seksist, dışlayıcı üslubunla, bir tavırla benim de şahsımı ayaklar altına almayı deniyorsun.
Abi kız hani Tülin'in dedikleri de şimdi bir karşıt görüş oluşturması açısından hani değerli başka bir bakış açısı çünkü.
Ah, ya güzel kardeşim, bir şeyin tam tersini söyle, al sana farklı bakış açısı.
Abi bakın, burada bizi biz yapan unsurlardan bahsediyorum. En temel üç unsurdan bahsediyorum. Bir, saygı. İki, saygı. Üç, saygı.
Bırakalım bu konuyu, tamam mı? Tartışmayalım, sakinleşelim, filmimizi izleyelim, müzik koyalım, müzik dinleyelim, takılalım, bitirelim bu konuyu, tartışmayalım. Bizi birbirimize düşürmek isteyenlerin oyununa gelmeyelim İlkkan. Hadi bakalım arkadaşlar, sizi kovdum. Gidin buradan. Siz beni dışlayacaksınız diye ben vatkalı ceket beğenmekten vazgeçmem. Bu kadar. Kardeş, kardeş, sen bize bir iki çay versene be. Hadi be sana. Terzisi olarak kim bilir kaç tane vatkalı ceket diktiniz diye tahmin ediyorum. Sizden bir vatkalı ceket dikmenizi rica ediyorum.
Ha, vatkalı ceket giyen erkek yok muydu? Vardı. Don Johnson, Miami Vice'deki, Thomas Anderson, Modern Talking. Ama onlar makro moda içinde mikro çığlıklardı sadece. Biz de denedik, biz de istedik. Ancak bu işin sonunda insan için yıkım vardır.
Vatkadan kastım, sağ ol kardeşim. Ben şekersiz içiyorum da. Yani atıyorum belli belirsiz vatkalı bir ceket de olur. İyice böyle vatka vatka artık tamamen vatkalı bir ceket de olabilir. Bence hepsinden yapmalıyız. Sadece bir notum var abi size. O da şu. Şimdi burada dükkan içinde misafirlerinizi ağırlarken buraya daha yüksek bir sandalye ya da tabure koyarsanız sizin için de daha iyi olacağını düşünüyorum. Bu bencesi. Mesela ben geldim oturdum. Bakın hani çayı içmekte ne kadar zorlanıyorum. Anlatabiliyor muyum? Hani burada birini ağırlarken daha yüksek bir tabure koyun lütfen buraya.
Dediğin dünyayı sallamalı, daha kompleks bir şey olmalı. Benim tarzım 70'ler abi. Ben 70'lerciyim.
Arkadaşlarıyla oturuyor. Ne dese beğenirsin.
Ne demiş?
Ben şöyle 70'lerciyim, böyle 70'lerciyim. Varsa yoksa 70'lerdir. Benim için abi 70'ler falan filan derken kafasını bir çevirdi, benimle karşılaştı. Mosmor oldu, mosmor. Kız 70'ler fanatiği ilkkan. Diğer bütün dönemlere düşman. 40'ına, 50'sine, 60'ına, 80'ine, 90'ına. Filmin tekinde bir tane ceket beğendim diye genç bakışa çevirdiniz diyorum. Her çözümlemeler, değerlendirmeler, masaya yatırmalar, bilmem neler. Umurumda değil. Bunlar ben vatkalı ceketlerimi giyerim abi. İsteyen tarz desin, isteyen mal desin. Anlatabildim mi? Hiç umurumda değil yani.
Bu işin sonunda mutluluk yok. Vatkalı ceket sosyal intihardır abi. Yeter ya.
Kaldı mı ya?
Gerçekten cekete bakar mısın? Çok kötü.
Hangi toplum yaşıyor bu ya?
Kendimi 80'lerde hissettim.
Gerçekten var ya.
Yani gerçekten inanamıyorum sana, bunu yaptın yani.
Bunlar benim vatkalı ceketlerim. Ben bu ceketleri çok seviyorum. Kardeşim ben senin yılgın bir hoşgörüyle beni benimsemene mi kaldım?
Abi orada bir dur bak, biliyorsun saygı benim kırmızı çizgim ya.
Neren senin kırmızı?
Niye böyle diyorsun?
Ya çok seni her tarafın kırmızı çizgi olmuş senin be. Sen hiç konuşma ya. Sen bir dönem faşistisin.
Ne biçim konuşuyorsun sen ya? Bana anam babam bugüne kadar faşist dememiş, ne hakla?
Ben diyorum faşistsin. Sen faşistsin. Dönem faşistisin sen. Annen baban dememiş olabilir. Ben derim anne baba çocuğuna yakıştıramaz demez. Ben üçüncü bir göz olarak sana diyorum. Sen bir dönem faşistisin. Sana bir şey diyeyim mi?
Ne?
Hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Kardeş benim de çayım vardı.
Kusura bakmayın, size çay vermek istemiyoruz. Lütfen burayı terk edin.
Görüyor musun ya? Böyle bir şey var mı ya? Gördün mü?
Gördüm abi.
Vatka'dan değil mi bunlar? Ya hiç tahammülünüz kalmamış. Hiçbir şeye tahammülünüz yok sizin.
Ya bağırma Yılmaz, ne yapıyorsun?
Tahammülünüz kalmamış ya.
Abi sakin ol biraz.
Bütün kadınlarla aynı fikirdesin ya.
Abi kadınlar haklıysa aynı fikirdeyim, ne yapayım?
Bütün kadınlar nasıl haklı oğlum? Bu nasıl bir tesadüf? Sen karşılaştığımız bütün kadınlarla aynı fikirdesin ya.
E abi demek ki kıymetli kadınlarla karşılaşıyoruz yani. Abi ne yapıyorsun? Koca adamı görmedin mi? Bassana frene ya.
Abi ne bileyim ben öyle vatkalı görünce durmak istemedim.
Tamam oğlum gitmeyelim bir dur.
Lan siktirin gidin lan. Siktirin gidin.
Bir yerinde bir şey var mı diye bakacağız.
Çay mı içiyorsunuz, kahve mi içiyorsunuz, ne yapıyorsunuz? Sen bana müdahale edecek adam değilsin. Sizden bir vatkalı ceket dikmenizi rica ediyorum.
Biz de denedik, biz de istedik. Ancak bu işin sonunda insan için yıkım vardır. Makro moda içinde mikro çığlıklardı sadece.
Ceket de pek yakışmış oğluma. Maşallah benim evladıma.